Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir video ile karşınızdayım. Karadeniz'de yaşam olarak sizlere selamlarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Evet, en merak edilen sorularla beraber sizlerle beraber olacağım bu yayınımızda. İnşallah e, yayınımızı beğenirsiniz, videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve abone değilseniz abone olmayı da unutmuyorsunuz. Evet, editörümüzden sorularımızı almaya başlayalım.
Merhaba. Yaşar Bey, kendinizi tanıtır mısınız lütfen?
Ben Yaşar Keskin, bin dokuz yüz yetmiş bir Trabzon doğumluyum, Giresun Göreleliyim. sekiz kardeşten yedincisiyim. üç yüz olarak dünyaya geldim. Üniversite mezunuyum, ön lisans mezunuyum. Özel bir sektörde çalışmaktayım. Ve e, sosyal medya üzerinde de Facebook üzerinde Görele Gazetesi haber editörlüğü yapıyorum. Görele Gazetesi'nin e, genel yayın yönetmenliğinde yapıyorum. Bir dönemler e, internet üzerinden yine yayın yapan Radyo Öz Karadeniz'in kurucusuydum ve sahibiydim ve orada D J Esinti olarak da yayın yaptım.
Peki, teşekkürler. Ee, size sizi Karadeniz'e bağlayan şey nedir acaba?
Bir defa e, memleketim Giresun benim. E, Giresun Göreliyim. E, gönülden ve göbekten bağlıyım. Duygusal olarak da e, Karadeniz ikliminin özelliklerini taşıyorum. E, ayrıca memleket sevdalısı, e, memleketine e, hasret kalan gurbetçilerden bir kardeşiniz olarak e, benim için çok önemli. E, bunun için de e, Karadeniz'i özlüyorum, seviyorum. Sizler gibi hasretini çekiyorum gurbette.
Peki, teşekkür ediyorum. Ee, neden Karadeniz'de yaşam?
Karadeniz benim yaşam biçimim. Ee, Karadeniz'in hırçın dalgaları benim e, kişiliğimin bir parçası bana göre. Ayrıca Karadeniz e, Türkiye'nin yedi ikliminden bir tanesi ve çok e, benim için özelliği olan, memleketimin bir defa Karadeniz olması benim için e, yeterli. Onun için e, Karadeniz'de yaşam benim için e, yaşanılacak ve bundan sonraki geri kalan ömrümde devam ettirebilecek olduğum enstantanelerden bir tanesidir. Karadeniz'i seviyorum. Karadeniz'in insanını seviyorum. Özelliklerini seviyorum.
Peki, teşekkür ederiz. Ee, Yaşar Bey, emeklilik hayaliniz nedir acaba?
<clears throat> Emekliliğime e, bir sene kaldı. İnşallah emekli olduktan sonra e, memleketime yerleşip, Giresun Görele'ye yerleşip orada e, üreten ve e, gençlere örnek olan, üretim dinamizmini harekete geçirecek olan e, birçok e, plan ve projelerim var. Bunlardan bir tanesi tarım, bir tanesi de hayvancılıktır. Tarımdan kısa olarak bahsedeyim. E, tarım ve hayvancılığı bölgede yaygınlaştırmaya gayret göstereceğim. Bununla ilgili ciddi projelerim var. E, en başta da kooperatifçiliği, tarım alanında kooperatifçiliği e, geliştirip bölgemizde bölge halkıyla birlikte e, kooperatif kurup, tarım kooperatifi kurup e, üretmiş olduğumuz fındıkları ve diğer ürünleri e, işleyerek, İşlenmiş bir ürün, katma değer e, katarak ürünlerimize e, piyasaya kazandıracağız. Çünkü e, hak ettiği yere Karadeniz fındığını ve Karadeniz'in diğer e, ürünlerini hak ettiği yere getirmek için var gücümle mücadele edeceğim. Bundan e, kimsenin şüphesi olmasın. İnşallah belki bir ilk olacak ama e, bölgemde özellikle Görele'de e, kooperatifçiliği ayağa kaldıracağım ve kooperatif dinamizmini harekete geçireceğim.
Pekala, teşekkür ederiz. Ee, gençlere çiftçiliği nasıl anlatmak istersiniz?
Çiftçilik e, aslında bir yaşam biçimi e, arkadaşlar. E, gençler üreten e, bireyler olduğu sürece başarılarını görecekler. Başarılarını gördükçe heyecanlanacak ve heyecanları arttıkça da üretimleri, üretimdeki kaliteyi yakalayacaklar e, ve e, memlekete katma değer kazandıracaklardır. E, önce bölgesine, sonra e, ülke geneline e, ürünlerini pazarlayacak. Daha sonra da dünya genelinde görecekler ki dünya pazarında da yerlerini almış olacaklar. Yeter ki kolektif çalışmayı benimsesinler.
Pekala, çok teşekkür ediyoruz. Ee, sadece tarım mı peki sizin için?
Tarım ve hayvancılık aslında ikisi birlikte bölgede faaliyet gösterirse ancak verimli olur. Çünkü tarım denilince hayvancılık, hayvancılık denince tarım birbirlerini tamamlayan iki enstrüman. Tarım ve hayvancılığı gençlere ve gelecek kuşağa öğretmek, gerçekten hakkıyla yapmak benim arzuladığım bir durumdur. Bunu da gençlere de öneriyorum. Gelecekte gelecek nesillerine ve geleceklerine katma değer katmak için tarımı ve çiftçiliği mutlaka yapsınlar. Küçükten başlasınlar önce, hobi bahçesi olarak başlasınlar tarımda. Daha sonra da tarım ölçekli arazilerde, büyük ölçeklerde tarım yapmaya başlayacaklardır. Bu Karadeniz'in yüz ölçümünde de müsait yerler vardır diye düşünüyorum.
Pekala. Sizlerin besicilik planlarınız var mı ilerleyen zamanlar hakkında?
Gelecekte öncelikle tarımı bir harekete geçireceğim. Dediğim gibi kooperatif kuracağım ve daha sonra da küçükbaş hayvancılık yapmayı arzuluyorum. Çok büyük montanlı olmasa da ufak bir işletme kurmayı hayal ediyorum. İnşallah emekli olduktan sonra da memleketime katma değer kazandırmak için, katma değer katmak için elimden geldiği kadar mücadele edeceğim ve teşvik edeceğim. Bununla birlikte devletimizden de teşvik almaya da gayret göstereceğim.
Pekala. Ülkede tarımı yeterli buluyor musunuz şu anda?
bin dokuz yüz seksenlerden sonra, seksen beşlerden sonra e, tarım ve hayvancılık e, gerilemeye başladı. Bununla birlikte e, tarım ürünlerinde e, azalış var ve e, ihracat yapılmakta. Bu o, ülkemizin ve e, milletimizin kanayan bir yarasıdır. Bunu e, siyasi otoritelerin e, derhal ivedilikle ele alması gerekiyor. E, tarımı harekete geçirmesi gerekiyor. Üreten bir toplum tüketimi e, kendisi elde edebilen ve tarım ülkesi olduğumuz için de e, elverişli Anadolu iklimini ve Anadolu topraklarını verimli hale getirmeyi e, devlet olarak, e, hükümet olarak da e, arzu ediyorum. İnşallah e, devletimizde, e, ülkemizde e, tarım ve hayvancılığı yeniden harekete geçirirler diye düşünüyorum.
Pekala Yaşar Bey. Giresun Görele'lisiniz ve Giresun Görele'de belediye başkanı olmak ister miydiniz?
Giresun Görele benim e, hayalimdir, e, sevdamdır. Giresun Görele'ye yapabilecek olduğum e, her türlü hizmet için e, yalnızca belediye başkanı olmak değil, Göreleli olmak yeterli benim için. Ayrıca tabii ki e, hayallerim var. Eğer bir belediye başkanı olsam, Görele'de belediye başkanı olmuş olsam, öncelikle tarım ve hayvancılığı harekete geçirmek için belediyenin e, öncülüğünde e, tarım anlamında kooperatifleşmeyi ve e, tarım ürünlerini işlemeyi, büyük bir işletme, belediye işletmesi kurmayı hayal ediyorum. Bununla birlikte de hayvancılığı harekete geçirmek için de et ve et ürünleri tesisini, entegre tesisini kurmak ve dinamikleri sağlayarak bölge halkına istihdam sağlamayı çok arzu ediyorum. Ben e, belediye başkanı olmuş olsam, Görele'de belediye başkanı olmuş olsam sadece yol ve e, asfaltları, e, kaldırım taşlarını dizen bir belediye başkanı değil, aynı zamanda halkın e, kanayan yarasına parmak basan ve onlara merhem olmak için var gücüyle mücadele eden ve projeleriyle birlikte e, Görele'yi ayağa kaldıracak olan hem liman şehri haline getirmeyi hem de e, tarım ve hayvancılığı e, üst düzeye taşımayı arzu ediyorum. İnşallah bir gün e, devletim ve milletim bana bu görevi ve yetkiyi verirse ki e, inşallah verirler. Şimdi böyle bir projem yok ama, böyle bir planım yok ama eğer bir gün e, Yaşar Bey siz e, görev için e, lazımsınız, olması gerekenlerden birisiniz dediklerinde gövdemi taşın altına sokmaya da hazırım. Çünkü e, belediye çok önemli. E, sosyal e, tesislerle birlikte gençlerimize gelecek vaat eden bir e, Görele e, yeniden tesis etmeyi, yeniden Görele, yeniden büyük Görele'yi tesis etmeyi çok arzu ediyorum. Bununla birlikte yaylacılık kültüründe e, harekete geçirmeyi çok arzu ediyorum. Eğer belediye başkanı olursam e, samimiyetimle söylüyorum, tarım ve hayvancılığı ve turizme harekete geçireceğim. Bunun hiç kimsenin şüphesi olmasın.
Pekala, çok teşekkür ediyorum yaptığımız söyleşi için.
Ben teşekkür ediyorum. Ee, İnşallah bu söyleşimizi e, izleyicilerimiz, siz değerli izleyicilerimiz e, ciddiyetle izlerler. Sormak istediğiniz diğer sorularınızı da yorumlarınızı eklersiniz. Videomuzu paylaşmayı, beğenmeyi, videomuza yorum yapmayı e, unutmuyorsunuz. Eğer abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olun. Birlikte büyüyelim, birlikte gelişelim. Allah'a ısmarladık.